Arkadaşlar merhabalar. Bugün YouTube'a artık yeni giren bir bombadan bahsediyoruz. Kim onlar diye soracak olursanız biziz tabii ki. Öncelikli olarak hepinize selamlar ve saygılar. Bunu iletiyoruz sizlere. Bir diğeri, bugünkü videoda neler yapacağız? Çoğu YKS öğrencisinin kafasında zibilyon tane soru işareti dönüyor. Bunları kendi TikTok hesabımdan görüyorum. Ayrıyeten Instagram hesabımızda olsun, diğer hesaplarda olsun bize zibilyon tane soru soruyorsunuz. Ve bu soruların cevapları kimi zaman verebiliyoruz, kimi zaman veremiyoruz. Bu videoda en geniş, çoğunuzun aklına takılabilme ihtimali olan soru işaretlerinin hepsini yanıtlayacağız. Arkada bize kim yardımcı olacak? Saygıdeğer İpek Hanımlar soruların sorulmasında bize yardımcı olacak. Teker teker derece yapmış öğrencilerden tamamen ama tamamen kendi fikirlerimiz bu arada. Buna katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Ama gerçekten görmüş geçirmiş YKS'nin bize çok güzel hamleler yapmış olduğu bir ekip olduğumuzda göz önünde bulundurursanız cevaplarımız %99,9 doğru olacaktır diye düşünüyoruz.
Bu bir şey diyeceğim. Bu burada mıydı herkeste?
Hayır.
Bu Kıvancın şakası mı bu ya?
Sana özel.
Hoş geldiniz Eren Koç.
Hoş bulduk hocam. Teşekkürler yeniden. Baştan alalım.
Söylemek istediğiniz... Hayır.
Ya bunu da Mert koydu değil mi mesela?
Hoş geldiniz Eren Koç.
Oraya bakıyorum. Tam buraya sor.
Buraya bak.
Hoş geldiniz Mert Koç.
Hoş buldum, merhabalar.
Hoş geldiniz Eren Koç.
Hoş bulduk. Teşekkürler yeniden. Beni buraya davet ettiğiniz için diyeceğim. Bura ne acaba? <laughs>
Canberk Koç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Elif Koç, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Hemen sorulara geçiyoruz.
Teşekkürler <laughs> Kıvanç Hocam. Öncelikle sorularıma başlıyorum hazırsanız.
Tabii ki.
Siz YKS'ye çalışırken nasıl çalıştınız?
Ya YKS'ye çalışırken şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım ben. Hiç iyi bir öğrenci değildim. 9, 10, 11'i tamamen boş geçirmiştim ve OBP'm de zaten 79-81 arasında bir durumdu. Ve tuhaf bir şekilde benim çok fazla kendime ait bir egom olduğu için sürekli yapacağım, edeceğim gibi triplere giriyordum. Fakat dershanenin sınavını yaptılar bize. Dershane sınavında seviye belirleme sınavı yaptılar. Bu sınavda da en zekiler, ortalamalar ve aptallar olmak üzere 3 kur vardı. Beni aptallara koydular. Ve bu noktanın içerisindeyken bütün özgüvenim zaten yerle bir olmuştu. Bu sebepten ötürü benim Can diye çok yakın bir arkadaşım vardı. Can Karabulut. Saygılar, sevgiler buradan da ona. Onunla beraber biz oturduk, ders çalışmaya başladık ve bu ders çalışmaya başladık deyimi öyle azımsanacak bir şey değildi. Çünkü sabah 5'te uyanıyorduk. 5'te uyandıktan sonra bizim okul 8.30'da açılıyordu. 8.30'a kadar 3,5 saat paragraf, problem, geometri, dil bilgisi bu 4 dersi tamamlıyorduk. Tamamladıktan sonrasında okula gidiyorduk. Orada AYT konusunda neler öğreneceksek işte organik kimya olsun, fizikte modern fizik konuları olsun, 12. sınıf konularını görüyorduk. Eve geliyorduk. Kendimiz eksikliklerimiz nerede varsa onlara bakıyorduk. Ne mesela sallıyorum TYT'de TYT fen konusunda biyolojide eksiğimiz var. Eksiklikleri kapatıyorduk. Kapattıktan sonra o gün ne işlendiyse onları yapıyorduk. Yaptıktan sonrasında da bunların soru çözümlerini yapıyorduk. Yani genel gidişat şu şekilde oluyor. Paragraf, problem, geometri, dil bilgisi okula gitmeden önce bunlar bitti. Bittikten sonrasında eve geldin. Eve geldikten sonra günün kısa bir tekrarı ve minimum 250-300 soru arasında ben soru çözüyordum. Kimileri buna katılır, çok soru çözmeyin, verimli soru çözün gibi gibi ama verimli çözeceğiniz soru miktarı da günde 200 soru falan olmak zorundadır diye düşünüyorum.
Ben en azından öyle yapıyordum. Ve bunun haricinde de ortalama baktığınızda günlük ortalamasyon 8,5-9 saate yakın ders çalıştığım oluyordu. Ve şunu hiç unutmam, yani yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi odur. Hali hazırda bu sömestr döneminde bize bir tane şey verdiler. Kamp kitabı verdiler. Kamp kitabında ben biraz kakasını çıkardım. Ve ilk etapta sabah kamp kitabını çözdüm 4,5 saat. Sonrasında TYT genel denemesi çözdüm. İstediğim sonuç olmadı 3 saat. Sonrasında bir tane daha çözdüm. 3 saat sonrasında gittim AYT matematik çalıştım. Yani ortalama 11-12 saate yakın ders çalıştım. Bu da beni yaklaşık olarak bir hafta falan kendime getirmememe sebebiyet verdi. Ve buradan da şöyle bir sonuç çıkabiliyor. Yani günlük 8,5-9 saat bir averaj yakaladığınızda bunu devam ettirin. Bunun üstüne de çıkmayın, altına da düşmeyin. Yani ortalama bence kabul edilebilir saat günlük çalışma olarak baktığımızda 6 saatle 8,5-9 saat arasında olmak zorundadır diye düşünüyorum. Ben böyle çalışmıştım.
Benim çalışma düzenim genel olarak şöyleydi. Yani ben bir kuruma bağlı değildim. Zaten kurumlardan yeterince dilim yanmıştı arkadaşlar. Sizin de yanıyor, bunu biliyorum. Yani okula gidenler niye açığa geçemiyoruz? Dershanede olanlar işte dershane yeterince ilgilenmiyor gibi böyle çok fazla şikayet var.
Sınav geliyordu bana. İşte 2 gün öncesinden çalışmaya başlıyordum. 5 gün öncesi sınavın zorluğuna göre. O sınavı geçiyordum. Sonra o sınava dair ne varsa aklımdan sınavdan çıktığım gibi tamamen siliniyordu.
Bayağı kötü bir öğrenciydim 12. sınıfa kadar. 12. sınıfa geçtikten sonra şunu bir fark ettim arkadaşlar. Baktım çevremdeki herkes ders çalışıyor. Bir yerde adam olmak gerekiyor.
Ben YKS senemde, şimdi öncelikle şuna başlayayım. Ben çok tembel bir öğrenciydim. Çok gezen bir öğrenciydim. Benim 9'um, 10'um, 11'im tamamıyla 12'min bir kısmı da tabii ki bomboştu.
Şöyle bir sıkıntım oldu. Benim bütün arkadaşlarım böyle bazı koçluk ve özel ders karışımı şeyler veren şirketlere gidiyordu.
Bu yüzden yani herhangi bir adam akıllı temelim olmadığı için doğal olarak 9-10'da hayvan gibi gezdiğim için benim için birazcık sancılı bir süreçti. Neden sancılı bir süreçti? Eğer hedefleriniz yüksekse, ki benim çok yüksekti. Boğaziçi gibi bir hedefim vardı. İyi bir şey yapmak istiyordum. Ve hani kendime güveniyordum. Ailem bana güveniyordu. Bu güveni de boşa çıkarmak istemiyordum. Özellikle kendime olan güvenimi.
Ben de bundan dilim yandığı için kapattım kendimi eve. YouTube'da zaten arayabileceğiniz her şey var. Biz de bunu gayet size sağlamaya çalışıyoruz.
Ben de böyle bir cidden bir koçluk eksiği hissettim. Bu gerçekten reklam değil.
Göbekli Koç! YouTube'dan Ramazan Yetkin, Kadir Gümüş bir gün görürlerse çok emeğiniz var üstümde. Teşekkür ederim.
Direkt radikal bir karar alarak çok seri şekilde açığa geçtim. Açığa geçtikten sonra direkt şöyle benim bütün okulum, dershanem, özel dersim, her şeyim tamamıyla bir bilgisayardı. YouTube'dan bütün her şeyi izleyerek tek başıma çalışarak bu şekilde bir süreç geçirdim. Ama gerçekten çok zor oldu çünkü geri zekalılık. Yani gerçekten 9-10'da 11'de bu kadar boş yatarsanız 11. sınıfta sizi böyle 12 saat dükerler.
Her neyse. <laughs> Gittim, hiç ihtiyacım olmamasına rağmen matematik dersi almaya başladım. Her dersin başında hocaya soruyordum. Hocam ben biyolojiye böyle çalışıyorum, kimyaya böyle çalışıyorum. Nasıl diyordum. Hoca da güzel devam et, iyi böyle falan filan diyordu. Ben de bundan manevi bir destek alıyordum herhalde, bilmiyorum.
Onun dışında yani genel olarak programım vardı. Ben günlük ne yapacağımı belirliyordum. Yani kalkıyorum sabah, bunu bunu yapmam lazım. Tamam. Yaz işte atıyorum TYT'den 50 soru çözmem lazım. İşte biyolojiden kalıtım yapmam lazım. Bunları yazıyorum. Kafamda belirliyorum. O gün bunu bunu yapmam gerekiyor. Onları yaptıysam o gün benim yapmam gereken şey bitti. Çünkü en başta ben demişim ki ben bunu bugün ayırıyorum. Ve yaptım. O zaman hiçbir sıkıntı yok.
O yüzden yapacak bir şey yok ama şu an gerçekten hayatımdan çok mutluyum, çok memnunum. Paşa paşa karşına aldım mı? Hayli hayli aldım. Gayet de güzel. Ama dediğim gibi çok yorucu bir süreçti. Bu süreçte de mantıklı olan şey nasıl ilerleyeceğini bilmeniz, doğru şey yapmanız, videonun ilerleyen şeylerine soru gelir diye düşünüyorum onunla alakalı.
Bir konuyu bitirdikten sonra test çözmediyseniz o konuyu arkadaşlar geçmiş olsun görmediniz. Öyle bir konu yaşanmadı.
Yani Mert Koç diyebiliriz ki siz kendi kendinize çalıştınız ama koçluk alsaydınız da çok daha rahat.
Yani bir koçun bana bir haftada öğretebileceği şeyleri benim öğrenmem genel olarak 4 ayımı aldı. Bu yüzden aynen öyle koçum olsaydı şu an daha iyi yerlerdeydim.
Evet abi, evet abi.
Diğer sorumuza geçiyorum. Dershane veya okul harici bir takviye gerekli mi sizce?
Şöyle düşünüyorum, dershane veya okul harici bir takviye gerekli mi? İlk etapta baktığınız zaman gerçekten 9, 10, 11'de bütün her şeyi harfi harfine yaptıysanız, hocalarınızı dinlediyseniz, notlarınızı aldıysanız, gezmek tozmaktan ziyade eve geldiğinizde ekstra mesai harcadıysanız hayır gerekli değil. Şu yüzden söylüyorum. Zaten sen ne yapacağını biliyorsun. Nerede neye takılmayacağını biliyorsun. Hangi konuda kendini nasıl program yazacağını biliyorsun. Hangi bölümü okumak istediğini iyi bir şekilde araştırma yaptığın için biliyorsun. Fakat saydığım bu 5 kriterden herhangi biri sende yoksa ya bir danışmanlık, yani koçluktan bahsediyoruz, ya da herhangi bir şekilde dershane, özel ders gidilebilir. Fakat hani bunların sonraki videolarda zaten konuşuruz ama benim tavsiyem, ben bir dershaneye gitmedik. Yani okulla iç içeydi. Yani okul haricinde bir dershaneye gitmedik. Özel ders almadım. Herhangi bir şekilde koçluk almadım. Fakat kendimde gördüğüm en büyük eksik şuydu. Bir gün 9 saat çalıştım, bir gün 6 saat çalıştım. Bir gün 12 saat çalıştım, bir gün onu yaptım. Bir gün 600 soru çözdüm, bir gün 200 soru çözdüm. Ve bunların hepsini öğrene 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 benim bunlar 6-6,5 ayımı aldı.
Yani şimdi şöyle, kendinizi ne kadar dizginleyebildiğinize bağlı arkadaşlar bu soru tam olarak.
Dershane veya okul harici bir takviye gerekli mi? Dediğim gibi bu tamamıyla... Arkadaşlar şöyle, Grey Koç'un da dediği gibi
Yani siz gidip mesela ben dershaneye gitmem, okula gitmeden kendimle ilgilenebiliyorum. Yapmam gereken sorumlulukların bilincindeyim ve yapıyorum hani.
Sen kafana koyduğun her şeyi yaparsın.
Tarihte ben bunu bulamadım. Senin karşına 1000 tane anlatan adam çıkacak zaten.
Benim gibi bir öğrenciyseniz, program yapmada zorlanıyorsanız, program yapacağım diye panik oluyorsanız bence ufak bir koçluk desteği alınabilir gibi diyebilirim. Evet. Reklam değildir.
Ben çok yanlış anlamışım. Deli yanlış.
Mert koç kaldırman lazım insanları. Sen direkt ama cümleni şey yap işte, ben kendim çalıştım ettim falan.
Aslında işte her şey internette de mevcut. Yani arkadaşlarım da dediği gibi hani internetten baktığımızda işte YouTube olsun, işte hani Kadir Gümüş olabilir, şey olabilir, ne oluyor? Bu ne oğlum? Yani Allah Allah, o kadar ucuz. Göbekli Koç abi.
Göbekli
Koç abi.
Dershane ve okul harici bir takviye gerekli mi? Şimdi ben kendim şahsen koçluk almadığım için bu öğrenciden öğrenciye gerçekten değişen bir şey. Yani sizin bu tamamıyla temelinize, nasıl çalıştığınıza ve karakterinize bağlı. Yani bu gerçekten, bir dakika bir şey geliyor. Arkadaşlar tabii ki yani patronun da uyardığı gibi koçluk herkese lazım. Bana da lazım, almadım geri zekalıyım <laughs> falan yani. Herkes almalı. Yani onun dışında da ben her şeyi de alıyorum. Ne bileyim, yemek yapmayı bilmiyordum. <laughs> Kıvanç aradım. Dedim bu nasıl yapılacak? Onu öğretti.
Şimdi şöyle ki arkadaşlar, bizler evet hani YKS'de başarılı olduk ama bizim zaten burayı kurmamızın amacı, hani koçluğu tavsiye etmemizin amacı kendi senemizde fark edemediğimiz fakat daha sonrasında fark ettiğimiz yanlışlarımızı şimdi size doğrusunu aktarmak.
O yüzden koçluk almak istiyorsanız yani altı açıklamasını şey yaparız, onu şey edersiniz.
Diğer sorumuza geçiyorum. YKS öğrencisinin sevgilisi olabilir mi? Sosyal hayatını nasıl yönetmeli?
Şu. Evet. Küfür edebiliyor muyuz YouTube? Banlıyoruz sadece.
Kısıt.
Deriz.
Kendini bir haftadan sonra biplesem.
Tamam arkadaşlar, şöyle bir mevzu var. Sevgili veya işte diğer mevzular olsun. Instagram'dan gece 3'te biz uyumadık mesajları olsun. Onun haricinde siz biliyorsunuzdur işte Snapchat'ten takılmalar olsun falan. Hani bunlar yapılabilir mi? Yapılabilir ama tekrardan aynı keseye çıkıyor. Sen neyi, ne zaman, nerede, nasıl yapman gerektiğini bilen, düzgün düzenli çalışan bir öğrenciysen sevgili yap, problem yok. Ama zaten lise çağlarında adam akıllı ilişki olmuyor. İşte Efekan geliyor, Melisa ile görüşüyor. Sonra Efekan Melisa'ya yamuk yapıyor, tartışıyorlar. 1,5-2 ay sürüyor. Herkesin kafası dikiliyor. Yani işte böyle hani gibi gibi şeyler olabiliyor. Bunun haricinde hani dediğim gibi mentali sağlıklıysan, manitan da senin gibi düzenli bir şekilde hedefi olan, çalışan birisi ise, ama manitan böyle işte ne bileyim takılan, akşam böyle arkadaşlarıyla umumiye giden, keçiye giden falan bir tipse çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Senin hedefinden şaşırtır çünkü.
Olmaz.
İmamın dediğini yap, yaptığını yapma mantığı birazcık. Ben çok yani 9, 10, 11. sınıfta çok gezen bir insan olduğum için ben şunu fark ettim 12. sınıfta, gezmek aleyhime. Yani ben bir şey yapamıyorum gezince. Sürekli mesela dershaneye gidiyorum. Atıyorum Kıvanç diyor kanka gel kahve içelim, gidiyorum. Biri diyor kanka gel şunu yapalım, gidiyorum. Çok ultra bir ekstrem bir uca gidip kendimi eve kapadım. Zaten korona dönemiydi. Ben 6 ay boyunca kimseyle görüşmedim. Evden çıkmadım. Cuma günleri mesela benim mola günümde hiç ders çalışmazdım. Oturdum dizi izledim. Bu da benim psikolojimi mahvetti. Hani kafayı yedim. Son bir ay zaten ben ders çalışamadım bu yüzden. Kafayı yedim çünkü artık hani masa başında oturamıyordum, duramıyordum. Kafayı yedim. Bu açıdan benim tavsiyem kesinlikle sosyal hayat babında kesinlikle ama kesinlikle taviz vermeniz gerekiyor. Hayatınızın en önemli sınavı. Ama haftada bir bence sevdiğiniz arkadaşlarınızla, sevdiğiniz bir ortamda olmanız, haftada bir böyle güzel dışarı çıkmalar, arkadaşlarla gezmeler bence gayet iyidir. Sevgiliye ben kesinlikle karşıyım.
Olamaz abi.
Tabii ki olamaz. Hiç böyle yok önceden işe çıkıyorsun, hayatın merkezine oturmuş falan yok.
Arkadaşlar, düzenli giden bir ilişkiniz varsa, hani ne bileyim bir sene iki sene çıktığınız biri varsa ben sınava giriyorum diye ayrılmak dehşet derecede saçma. Sınav senesinde sıfırdan flörte başlama, ben bununla sevgili olayım, şunu beğeneyim falan filan muhabbeti yine aynı derecede saçma. Üniversite bir sevgilisi denen bir şey vardır, duydunuz mu bilmiyorum, kesinlikle daha çok önerebileceğim bir şey. Sevgiliniz varsa onun da sınav öğrencisi olmasını illa yapacağım diyorsanız tercih edin, birlikte study date'lere çıkın.
Yok, genel karşı değilim. <laughs>
Veya hele platoniksen, aşk acısı çekiyorsan sal yani o yüzden direkt.
Küçük bok. Eğer iyi bir üniversite istiyorsan, eğer o üniversiteyi kazanmak istiyorsan o sevgili yapmayacaksın. Varsa sevgilin ayrılacaksın. If you want study at good university, bırakmalısın o güzel kızı.
Bir şu ana kadar illa birini sevmişsinizdir. Sevmek demek aklının ona gitmesi demek. Yani sen sürekli onu düşünüyorsun. Sana mesaj geldi. Ya ders falan, ne yapıyor, iyi misin falan. Yani gerek yok. Sıçtın mezunsun. Teşekkür ederim. Bir sonraki soru.
Arkadaşlar. Banlayın, engelleyin, yenisini bulursunuz. Üniversitede daha iyisini bulursunuz. Kaçın gidin yani, uğraşmayın hiç.
Denemelerdeki sonucumuz ile YKS'deki sonucumuz ne kadar paralel?
Evet, bu çok hani genelde deneme sonucu derken de yakın vadede MSÜ olduğu için ondan da bahsetmek lazım. MSÜ sonucum TYT'min aynısı değil. Denemelerim TYT'min aynısı değil. İşte şuyun bunun aynısı. Lan değil, senin bugünle yarının zaten tutmazken denemelerinle sonuçları nasıl tutsun? Halihazırda YKS'ye 3 ay varken sen bundan 3 ay önce baktığında 70 net yapıyorsan şu an 80 net yapıyorsun adam akıllı bir şekilde çalıştıysan. O yüzden 3 ay içerisinde bir ton şey değişir. Sınavdan bir hafta önceki çözdüğün denemeyle sınav anındaki netin bile farklılaşabilir. Çünkü çok fazla etken var bunların içerisinde. Kimisi kafan dolu oluyor, işte sınava odaklanamıyorsun, kalemin ucu zıppırt kırılır, aman okumuyorum diyorsun kimi zamanlar gibi gibi şeyler olduğu için bir denemeniz bir denemenizle tutmadığı gibi bir gününüz bir gününüzle de tutmuyor zaten. O yüzden bu konu çok fazla uzatılması gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Deneme dediğim muhabbet evet YKS'deki sonucuna paralel benzer bir şey çıkar. Ama sen denemeye YKS'ye girmeden önceki son 10 denemen 80 ise YKS'de 80 olacak diye bir şey yok. Çünkü %10 esneme payı verebilirsiniz. Hani %10 artı %10 eksi gibi verebilirsiniz. 80 ise 80 ise 80, rejiden uyardılar. Geri gitmem konusunda. 80 ise 88'e görebilirsiniz. Onun haricinde 80 ise 72'ye düşebilir. Hani hepinizin en büyük korkusu şu zaten. Emeklerimi sarf ediyorum, 80-90 yapıyorum ya YKS'de yapamazsa. Ulan uçak düşebilir birader. Sen uçağın düşmesini niye umursamıyorsun? Veya milli piyango kazanabilirsin. Kazanırız bir ara diyorsun. Veya inanmıyorsun kazanacağına. Aynı şekilde uçağın düşmesi 11 milyonda bir olasılık. Uçaktan atladığında yani skydive yaptığında da bu da 100 binde bir. Oranları nereden biliyorsan geçen gün bakmıştım. Hani böyle bir senaryo söz konusuyken sen bunları düşünmüyorsan nasıl? Aynı şekilde YKS'de sıçar mıyım sıçmaz mıyım da düşünmeyeceksin. İkisi aynı olasılıkta. Etrafınızda şeyleri görüyorsunuz. Ben çalıştım yapamadım. Şöyle yeteri kadar çalışmadılar çünkü biraderler. Adam akıllı bir şekilde günde 10 saat kıçını yırtan bir eleman çalıştım ama yapamadım demiyor zaten. Bunlar herkes farkında. Saygılar.
Şimdi kendinize deneme çözerken yalan söylemiyorsanız, hani ben bunu yanlış yapmazdım tik yapıp geçmiyorsan Senin büyük ihtimal girdiğin denemeyle sınavın benzer gelecek. Çünkü sen orada bir hile yapmıyorsun, hurda yapmıyorsun. Bunu ben kendim yaptığım için söylüyorum. TYT paragrafta dikkatim dağılmış. Ya ben bunu kesin normalde doğru yaparım. Tik. Öyle bir şey yok arkadaşlar yani. Sen onun dikkat hatasından yanlış yaptın. Zaten TYT'de tek aradıkları özellik senden dikkat. O yüzden paralel olur eğer kendine dürüstsen. Kedimiz de oradan miyavladı bak, tatlış. Paralel olur eğer ki dediğim gibi kendine dürüstsen, yapıyorsan problem olmaz.
Benim denemelerim hani sonucuma çok alakasız geliyordu. Hani gerçekten de benim en iyi denemem sınavdı mesela. Ama oturup da işte hani ufak ufak moralim bozulsa da işte ondan sonra hani kendini toparlamasını bildim ve devam etmesini bildim. Yani hiçbir zaman gerçekten benim sınavım kadar denemelerim iyi gelmedi.
Dobuş ya.
Yani ben her AYT'ye girdiğimde 80'de 80 yapıyorum. Matematiği fulluyorum, SOS 1'i fulluyorum. Hani bunun bir kaçarı yok. Fulllemek ne demek? Karşıma çıkan soruyu ben yapabiliyorum hani. Şey değil. Düşünmüyorum. Tak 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 yapıyorum. Ben ama AYT'ye girdiğimde baktım. Ulan ilk 10 soru en kolay soru. Birinciyi okuyorum, yapamıyorum. İkinciyi okuyorum. Dördüncü soru polinom sorusu zaten. Allah belasını versin. Onu yaptım da sonra çok garip yaptım onu. Bence yapacağınız net son 3 aydaki denemelerinizin ortalamasıdır. 72 yaparsın, 90 yaparsın, 95 yaparsın. Bunların ortalamasını alırsanız büyük ihtimalle TYT'nizde buna benzer, tabii ki bir esneme payı var ama buna benzer bir şey geleceğini düşünüyorum.
Peki Kıvanç Koç, neden yurt dışında okumuyorsunuz da Türkiye'de YKS'yi tercih ettiniz?
Yeteri kadar bilgim yoktu diyelim. Hani üniversiteye geçtiğimde bir ton insanla görüştüm, konuştum, muhabbet ettim ve hepsinin söylediği yurt dışındaki, mesela sallıyorum Bilkent'te okumakla büyük ihtimalle İtalya'da okumak arasındaki fiyat farkı aynı gibi gözüküyor. Yani benim Bilkent'e, Koç'a veya herhangi bir şekilde Sabancı'ya zaten ailemin ya da benim ayırabilecek çok fazla bir bütçesi yoktu ve nitekim ben de bunu çok fazla istemiyordum. O yüzden hani sallıyorum Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de bir özel üniversiteye gideceğinize yurt dışına gidebilirsiniz. Aynı tutarlar olacak. Ama devlet okuluna gitmeniz gerekiyorsa çok fazla yurt dışına bir maddiyat ayıramıyorsanız o yüzden gidemedim diyebilirim. Hani yurt dışına ayırabilecek bir maddiyatım yoktu ama Bilkent, Koç gibi yerlere ayırabilecek bir maddiyatım olsa büyük olasılıkla yurt dışına giderdim.
Paramız yok arkadaşlar. Memur çocuğuyuz. Yapacak bir şey yok. Hepimiz farklı şartlar içine doğduk. Yani bunu kabulleneceksin. Elinden gelen bir şey yok. Özel üniversitede okurdum belki. Ailem yardımcı olurdu ama çok zorlanırdım. Bu bir. İkincisi yurt dışı, yani sadece okul masrafları değil arkadaşlar. Yurt dışında çalışmak, yaşamak çok zor bir şey. Elinizdekinin ne olduğunu bilip ona göre yapacaksınız. Gerisi hallolur.
O dönemki idealist kişiliğimle dedim ki yok ben işte ülkemde kalacağım, ülkemden başka yere gitmem, ülkemin üniversitelerinde okumak istiyorum falan filan. Ülkenin bu kadar kötü bir duruma gideceğini düşünmüyordum.
Yo iyi, fena değil. Fena da değil aslında yani.
Ben de iyi
Ama hani yurt dışında üniversite kesinlikle imkan varsa, maddi olanakları zorlamıyorsa, hani eğer gidip yaşanabilecek bir ortamsa gitmek istediğiniz ülke ya da bölüm uygunsa falan filan kesinlikle düşünülebilir.
Şimdi arkadaşlar gerçekten yurt dışı bildiğiniz gibi değil. Yani güzel mesela sözde atıyorum nerede okuyorsun? Milano'da okuyorsun. Kolay. Hani sözde kolay bu. Güzel. Sevdiklerin yok. Doğduğun büyüdüğün ortam yok. Konfor alanından çok uzaktasın.
Ve ben bu tarz şeylere girmek fazla istemedim. Özellikle 17-18 yaşındayken. Genellikle benim gördüğüm orada yalnız kaldıkları, orada mutsuz oldukları. Çünkü unutmayın, nasıl siz burada Suriyelileri sevmiyorsanız siz de orada bir Suriyelisiniz. O yüzden.
Çünkü seviyoruz yani çok.
<laughs> Biz öyle bir ekip değiliz.
Farklı farklı cevaplar da geldi buna. Birisi işte param yok dedi, birisi dedi ki işte imkanlar burada daha iyiydi falan. Ben de hepsi. Yani hem param yoktu hem imkanım burada daha iyiydi. Ama her şeyden önce de beni Türk akademisyenlere emanet edin. Ben gerçekten böyle Türkiye'de <laughs> okumak istediğim için. Yani çok vardı aslında yani. Okuyabilirim. Bilkent güzeldi, şeydi, hiçbir sıkıntısı da yoktu. Hani Bilkent'i seçtik onun için.
Çok...
Bitti mi?
<laughs> Hayır, bitmedi daha.
Bitmedi mi?
Son iki sorumuz.
Tamam.
Çok gelen sorulardan biri. Son 3 ayda sıfırdan derece yapılır mı?
Abi dereceyi tanımlamak lazım. Burada politikacı gibi konuşacağız ama hani
10.000 alalım isterseniz.
Ne kadar sıfır bir de?
Derece yani çünkü bine oynanmaz yani.
yani bölümden bölüme de değişir. MFC ya bak ben şuna inanıyorum. Hepsine genel bir cevap verelim abi. Ne kadar süre kaldı? 3 ay kaldı. 3 ay dediğin nedir? 90 gündür. 90 gün boyunca sen günde 2 saat ders çalışırsan 180 saat yapar. 90 gün boyunca günde sen saat o 12 saat çalışırsan ne yapar? 90 çarpı 12.
1080.
Rezil olmayalım. 1080 mi?
<laughs> Burayı ben koyarım en kötü değiştiririz.
Tamam. Yani 1080 saat yapar. Baktığında 180 saat nerede? 1080 saat nerede? O yüzden son 3 ayda 2 saat çalışan bir yapamaz. Son 3 ayda 12 saat çalışan kapasite de burada bir noktada devreye giriyor. İstediği şey olmasa bile güzel bir seviyeye getirebilir.
Son günden TYT mat yetişir mi? Yani yapılabilir. Ama ben açıkçası bunun sayısaldan yapılabileceğini düşünmüyorum. Bir de sıfır, yani sıfırdan diyoruz. Yani burada TYT'yi bitirmiş, sadece sayısalı kalmış birinden bahsetmiyoruz. Sıfırsanız, sayısalsanız yani ve sayısal devam etmek istiyorsanız mezuna ne demeyeceğim de 3 ayda çok zor arkadaşlar yani kafanızı duvara vurun. Dereceden kastım da bu. Şimdi birisi der ki ben 5000 istiyorum. Benim için derece budur. Yapılır. İlk 100 mü istiyorsun? Çok zor. Köpek gibi çalış yani 12 saat çalış mesela Kıvanç da bahsetti. 12 saat çalış. Çok zor ama uğraşacaksın, yapacak hiçbir şeyin yok.
Son 3 ayda sıfırdan derece yapılır mı?
Yapamaz. Ya arkadaşlar bir dakika ama şimdi burada mesela, şimdi herkes sayısal sayısal dedi, benim gariban eşit ağırlıkçı öğrencilerim kendini kötü hissedecek. Evet abi sayısalda yapılması hani bir tık daha zor olabilir ama eşit ağırlık da yapamaz. Sen babacım yat yat yat, ondan sonra gel son 3 ayda ben basayım abi derecemi alayım koyayım geçeyim her. Yok babacım öyle bir mevzu.
Ya özür dilerim ama yapılmaz bence ya. Yani paragraf problem dediğimiz bu YKS'nin yapı taşı şeyler zaten senin müthiş bir matematiğin olsun, bunlar inanılmaz derecede pratik istiyor. O pratiği 3 ayda yakalayamazsın. Yani nacizane fikrim. Hani derece olmaz, yine çok iyi bir şey olur, çok güzel bir şey olur ama derece...
Yani göbekli koçla evet her şey mümkün.
Göbekli koşu olabilir ama belki. Belki olabilir.
Teşekkürler ve son sorumuza, kapanış sorumuza geçiyoruz. Kapanış sorusu sizin için.
Yeah.
YKS öğrencilerine bir tavsiye verin.
Wow.
Tek bir tavsiye.
Tek bir tavsiye. Oturup ağlamayın. Ağladığınız zaman peçete kullanacaksınız ve babanızın peçete fabrikası yoksa bunun peçete firmalarından başka kimseye yararı yok. Yani çok net söylüyorum. Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar ben bunu yeniden söylüyorum. Ben kendimi kandırdım, siz kandırmayın. O denemelerde bir yanlış, dikkat hatası. Tamam ben bunu doğru yapardım, ben bunu doğru yapardım. Bir anda 50 netin vardır senin, onu 60'a çıkarırsın, 70'e çıkarırsın, dersin ki ya tamam ben iyiyim, sıkıntı yok. Sınav bir gelir. O yüzden bunu yapmayalım. Birazcık kendimize dürüst olalım. Bilmediğiniz konular için de aynı şekilde. Ben bunu bilmiyorum, ben bunu yanlış yapıyorum. O zaman ben bunu çalışmalıyım. Kendine dürüst oluyorsun, yapıyorsun, hallediyorsun, geçiyorsun.
Arkadaşlar YKS öğrencilerine tek bir tavsiye şöyle verebilirim. Olay gerçekten kafada bitiyor. Tamamıyla psikolojik bir süreç. Senin psikolojin iyiyse sen bu masaya da oturursun. Sen dersinde çalışırsın, şeyde yaparsın. Psikoloji neye dayanıyor? Kendinize güvene dayanıyor. Ayı sizi kovalıyorsa ne yaparsınız? Kaçarsınız. Siz ne yapıyorsunuz? Abi ben sıçtım diyerek duruyorsunuz. Durursanız ne olur? Ayı sizi öldürür. Kaçmanız gerekiyor.
Bunu çok gönülden söylüyorum. Çok çok gönülden söylüyorum. Lütfen insanların dediği saçma sapan siksok şeylere moralinizi bozmayın arkadaşlar. Kimsenin ne dediğine lütfen takılıp moralinizi bozmayın.
Şimdi şakayı bir yana bırakalım. Burası ciddi arkadaşlar. Yeter ki ister birinci olun, ister 4 milyonuncu olun fark etmez. Sizden ricam şu sınavdan çıktıktan sonra herhangi bir pişmanlığınız olmasın. Keşke şunu da yapsaydım, keşke bunu da yapsaydım demek dünyanın en kötü şeyi. Ben elimden geleni yaptım. Bu saatten sonra olmuyorsa da olmasın demek gerçekten hani en güzelidir.
Gencolar videomuz bu şekildeydi. Yani kendi çapımızda hem bizim eğlendiğimiz hem sizi de bilgilendirdiğimiz bir video olsun istedik. Bizim Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın. Kendinize bol bol dikkat edin. Ne? Bu bir reklam değildir.
Görüşmek üzere, dikkat edin.